Banban Anaokulu'nda yeni sırları keşfetmeye devam ediyoruz. Daha önce sizlerle birlikte gizemli bir kaset bulmuştuk. Bulduğumuz bu kaseti dinlediğimizde bizi şok eden, kan donduran bir olaya tanıklık etmiştik. Çocukların korkunç ses kaydı burada olanları özetliyordu. Girilemeyen bir tek odamız kalmıştı, Mor Oda. Mor Oda'ya girmenin bir yolunu bulamamıştık. Daha sonra bu odaya girmenin de bir yolunu bulduk. Aramızda birçok arkadaşımız bu gizemli odaya nasıl girebileceğimizi biliyordur. En azından kilidi açmanın yolunu mutlaka öğrenmişlerdir. Aslında şunu söylemek istiyorum. Bu odaya girmek mesele değil. Asıl mesele bu odanın içindeki gizemi okuyabilmek. Bugün sizlerle birlikte Banban Anaokulu'nda yer alan Mor Oda'daki gizemi çözüyoruz. Gizemi çözdüğümüzde alacağımız mesaj kafaları daha da karıştıracak. Evet, yine Banban Anaokulu'ndayız ve bu kez gerçekten çok gizemli başka bir olaya bakacağız. Mor Oda'ya gireceğiz. Mor Oda birçok kişiyi heyecanlandırmayacak. Çünkü artık birçok kişi oraya nasıl girileceğini öğrendi. Bilmeyenler için ben bugün gireceğim, göstereceğim. Girmek isteyenler beni bu şekilde takip ederek girebilirler. Fakat iş Mor Oda'ya girdikten sonra başlıyor arkadaşlar. O mor odada başka bir uçak bileti ve iki tane uçak biletimiz var biliyorsunuz ki. Oradaki Q R kodları okutacağız ve korkunç gerçekle bir kere daha tanışacağız. Kaset gizeminden sonra buradaki Q R kodlar bakalım bize neyin mesajını verecek? Başka bir gizli son var mı? Oyunun başka bir sonuna ulaştıracak mı? Bu konuda bir bilgimiz yok. Sizlerle beraber birazdan göreceğiz bakalım. Şuraları zaten, e, hızlı hızlı geçeceğim ama şuradaki kuşun çıkma anını tekrardan görmek istiyorum sizlerle birlikte. Şuradan tam kuşun çıkma anını yakalamak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an kuş buradan çıktı. Evet, kuşumuz da burada hemen girdi. Şu an bizim yapacağımız tek şey bu odaya nasıl girebiliriz? Bu odaya nasıl girmemiz gerektiği konusunda birazdan nasıl gireceğimizi göstereceğim ama önemli olan bu odanın içerisindeki o uçak bileti ve uçak biletinin üzerindeki Q R kod. O Q R kod da bize ne mesaj veriyor? Aynı zamanda şurada turuncu odada bulduğumuz uçak biletindeki Q R kod da bize başka bir mesaj mı veriyor? Hep birlikte göreceğiz bunu. Evet, şu an kaç tane topladım bilmiyorum ama sanıyorum ki altı oldu. Şu an ikinciyi attım. Üçüncüyü atıyorum. Dördüncüyü atıyorum. beş ve altı galiba. Hayır, şu an altıncıyı almadım. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Burada, e, biliyorsunuz ki Opila kuşunu aşağıya attığımız zaman buradaki, e, heykelin kalktığını söyleyen arkadaşlarımız var ama bu heykel değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size, hani bilmeyenler vardır. Bu bizi içeride kovalayacak olan kuşun ta kendisi. Yani biz bunu aşağı attığımız için bu buradan kayboluyor. Bu birazdan canlanacak yani, öyle söyleyeyim size. Onun heykel olduğunu ve aslında o heykelin bir gizemi mi var acaba? Oradan biz gelince kayboluyor diyen arkadaşlarımız, o heykel kaybolmuyor arkadaşlar. O heykel bizi birazdan kovalıyor. Yani o heykel diye gördüğünüz şey canlı kanlı Bekliyor. Yani bize oyun yapıyor. Öyle söyleyebilirim. Tamam, son yumurtamız da geldi ve hemen buradan bunu da verip sarı anahtarı almamız gerekiyor. Birazdan bu Opila kuşu, gerçi biz bu Opila kuşunu canlandırmayacağız. Eğer buraya girip de şu karşı taraftaki rengim neydi oyununu yaparsak eğer bu kuş canlanıyor. Bizim amacımız bu kuş canlanmadan finale ulaşmak olacak. Evet, şimdi böyle karşıya gideceğim ve buraya basıyorum. Karşıya gideceğim. Buradaki kuşu canlandırmadan buradan çıkacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu yapmam için burada şu bölümde gizli bir yumurta var arkadaşlar. O yumurta mor kapının anahtarını verecek. Peki o yumurta nerede? O yumurta tam burada arkadaşlar. İşte böyle geldiğimiz yerde tam burada ve şurada gördüğünüz gibi bakın şuradaki yumurtayı alarak mor kapının anahtarını alacağım ve gördüğünüz üzere yumurtamızı aldık. Yani buradaki benim rengim neydi oyununu oynamadan direkt gidiyorum. Birazdan tabii ki mecburen abi aşağı düşmeyelim lütfen. Tamam. Buradan gidiyorum ve Opila kuşu gördüğünüz üzere henüz canlanmadı. Hala bekliyor. Evet, gördüğümüz üzere Opila kuşu burada ve ayak izleri. Bunu hikaye videosunda anlattım arkadaşlar ben. Bu ayak izleri Opila kuşuna ait. Bu ayak izlerinin ne anlama geldiğini bilmeyenler varsa hikaye videomuzu izleyebilirler. Gördüğünüz üzere sahibi bu. Şimdi oradan aldığım gizli yumurtayı buna verdiğim zaman bana mor odanın anahtarını çıkartıyor. İşte gördüğünüz üzere mor odanın anahtarı bana bu şekilde gelmiş oluyor ve ben bunu alarak gidiyorum mor kapıyı açmaya. Bakalım içeride ne gibi bir gizem bizi bekliyor. Bu kez turuncu odanın anahtarı kaldı. Onu da alacağız. Evet, gördüğünüz üzere mor kapı açılıyor, açılıyor ve içeride ne gibi bir gizem var? Evet, şimdi birlikte göreceğiz. Bakalım ne gibi bir gizem var. Şimdi bu odaya baktığımız zaman bu odada şöyle ayaklarına bakıyorum. Buradaki koltukların. Burada da hani bir şeyler var mıdır yerde? Ben bunlara hiç e, dikkat etmedim ama burada bir tane şey olduğunu biliyorum. Evet, burada uçak bileti ve bakın Waverly Mason ismine ait bir uçak bileti ve buradaki Q R kodunu telefonuma okutuyorum şimdi. Muhtemelen siz göremeyeceksiniz ama ekrana ne geldiğini yansıtacağım. Buradaki kodu okutunca it really hurts, yani gerçekten acıtıyor şeklinde bir tane, e, sayfaya yönlendiriyor bizi. Burada hiçbir şey çıkmıyor. Sadece bir şarkıya yönlendiriyor ama burada gerçekten acıtıyor şeklinde bir not verilmesi aslında içeride olan bazı olayların mesajını veriyor bize. Peki diğer tarafta ne veriyor? Aslında turuncu odadaki uçak biletinin Q R kodunu okutunca daha önemli mesaj veriyor. Bize Jumbo Josh'la alakalı çok ama çok gizemli mesajlar veriyor. Şimdi o mesajlara bakalım. Evet, Opila kuşu geliyor ve biz turuncu odaya doğru gidiyoruz ve o turuncu odadaki Q R kodu okutacağız.
Buradan çok yakın durmamam gerekiyor. Abi böyle gerçekten bir yandan ses falan da bayağı bir ürkütücü geliyor ya bu kuş. Evet, Opila kuşumuz adımını attı ve ben de bu şekilde abi hemen gitmem lazım ama karşılaşacağım değil mi? Hadi şuradan hızlıca gidiyorum. Aa, yere düşmemem lazım. Tamam. Opila kuşu. Nereye gittin? Tamam. Evet, şu an hemen turuncu odamızda açacağım ve tekrar bir başa döneceğim arkadaşlar. Burada bir şey yapmıyorduk değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Hızlıca gidiyorum. Turuncu odamı açacağım. Anahtarımı aldım. Ve bu şekilde. Acaba bu odada bir değişiklik var mı? Turuncu anahtarı aldıktan sonra bu odada da bir değişiklik yok galiba. Hayır, bu odada bir değişiklik yok. Hızlıca buraya gireceğim. Buradaki düğmeye basmadan önce acaba gelir misin bir drone? Burada herhangi bir durum yok. Buradaki düğmeye basacağız. Bunu da çalıştıracağız. Ona bastık ve ben hemen geri gidiyorum. Geri gittiğimde farklı bir görüntü beni karşılayacak mı? Çok merak ediyorum. Çünkü kaset geldi muhtemelen. Evet, kaset geldi arkadaşlar oraya. Burada herhangi farklı bir şey görebilir miyiz? Bu zaten çocuklardan birisinin annesine yazdığı mektuptu. Fakat şurada bir raf benim dikkatimi çekti. Bu raflarda acaba bir şeyler gelir mi diye düşündüm ama burada bir şey yok. Burada herhangi farklı bir anahtar olabilir mi? Sandalyeyi bir çektirebilirsem burada. Aa, galiba yok burada da. Tamam. Evet, kasetimiz geldi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle hızlıca buraya girersem. Evet, bu kaset. Bulduğumuz gizli kaset. Çocukların seslerini dinlediğimiz kaset. Bunu dünkü videomuzda zaten yayınladık. Şimdi hızlıca gidiyorum ve oradaki Q R kodu okutalım. Bakalım oradaki Q R kodu, uçak bileti bize ne mesaj veriyor? Evet, şu an Q R kodumuzu okutuyoruz ve ekranlarınıza böyle bir sayfa geliyor. Burada Jumbo Josh'ları görüyoruz. Farklı farklı renkteler. Bu bana biraz daha e, yine Poppy Playtime'ı hatırlattı arkadaşlar. Çünkü orada mini Huggy'ler vardı. Onların rengi farklı farklıydı. Asıl büyük olan Jumbo Josh yeşildi. Biz bunu biliyoruz ama burada farklı farklı renkte olması ve notta şöyle yazıyor. Jumbo Josh salonuna hoş geldiniz. Burası Jumbo Josh ve kardeşlerinin aa, dinlenmeye geldiği yer. Abi bak, burada o zaman Jumbo Josh ve Jumbo Josh'ın kardeşleri de var. O zaman bu bizim çete diyebildiğimiz maskotların dışında farklı farklı yaratıklar da olacak. Çok fazla davetsiz ama görünüşe göre bu yere ulaşmak için çok çaba sarf ettin diyor. Çok fazla misafir gelmiş ama biz buraya ulaşmak için fazla çaba sarf etmişiz. Yani bazıları buraya kadar gelemeden ölmüşler. Bunun mesajını veriyor bize. Burada dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. Rahatlatıcı bir müzik açın, biraz pasta yiyin ve birkaç arkadaş edinin. Evet, arkadaş edinin derken zaten e, kimden bahsettiğini çok iyi biliyoruz. Beşli. Beşli miydi arkadaşlar?
Kaçlı e, çete diye bahsediyorlar ya, maskot çetesi. Kaç kişiler bunlar? Mesela şurada görüyoruz girişte. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane maskotumuz var. Ve şöyle düşünün, şu Jumbo. Aralarında en büyüğü o görünüyor. Bunların da kardeşleri olduğu söylen, söylenirse oyun ikinci bölümde gerçekten çok ama çok e, heyecanlandıracak diye düşünüyorum ben. Banban Anaokulu birinci bölüm macerası bu kadardı. Ben de videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Garten of Banban Chapter ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın.